Yerel seçimlere iki aydan az bir zaman kala en büyük yarış İstanbul'da yaşanıyor. Tabii seçmenin karşısına çıkan her aday geçmişte yaptıklarıyla ölçülmeyi de kabul ediyorlar bir bakıma. Kılıçdaroğlu uzun yıllar S S K Genel Müdürlüğü yaptı. Topbaş ise başarılı bir iş adamlığı sürecinden sonra İstanbul Belediye Başkanı oldu. Acaba hangisinin karnesi iyi? Karneleri gündeme getirense Topbaş'ın yarışta son haftaya damgasını vuran sözleriydi. Topbaş, Kemal Kılıçdaroğlu bin dokuz yüz doksan iki yılında S S K'nın başına geçti ve S S K bin dokuz yüz doksan dokuza kadar her yıl zarar etti. Daha önce hep kar ederdi. S S K onun döneminde çöktü. Daha önce kar eden müesseseyi nasıl zarara soktunuz ve iflasa sürüklediniz dedi. Bu sözler seçim yarışında yeni bir sayfa açtı. Peki İstanbul Belediye Başkanlığı'na aday olan Kılıçdaroğlu'nun S S K karnesi nasıldı? İşte o karne. Kemal Kılıçdaroğlu S S K'da görevi devralmadan bir yıl önce, yani bin dokuz yüz doksan birde S S K Ziya Yalçın Sayın döneminde kar etmiş. Kılıçdaroğlu bin dokuz yüz doksan ikide görevi devralmış ve bin dokuz yüz doksan dokuza kadar tam sekiz yıl genel müdürlük yapmış ve S S K her yıl yüzde iki bin beş yüzlere varan oranlarda zarar etmiş. Kılıçdaroğlu S S K'yı neredeyse iflasa sürüklemiş. Zarar oranı ortalama yüzde üç yüz elli civarında seyretmiş. Peki Kılıçdaroğlu kendi dönemindeki bu inanılmaz boyuttaki zararlar için ne diyor?
Sosyal Güvenlik Kurumu kar zarar hesabı yapan bir kurum değildir. Dünyanın hiçbir ülkesinde de sosyal güvenlik kurumları kar zarar hesabıyla gitmezler. Açığın giderilmesi nasıl kapatılır Sosyal Güvenlik Kurumu'nda? Bana söyler misin? Emeklilik yaşını kim belirler? Kanunlarla belirlenir. Kanunları kim yapar? Meclis yapar. Peki o zaman sorumluluk kime ait?
Kılıçdaroğlu kendi dönemini böyle savunuyor. Bugün Sosyal Güvenlik Kurumu'na dönüşmüş olan S S K kendini toparlamaya, o dönemde yapılan yolsuzluklarla iflas noktasına getirilen hastaneleri batılı ülkeler düzeyine çıkarmaya çalışıyor. Hemen her gün o dönemlere ait sevk zinciri suistimalleri ortaya çıkıyor. Kılıçdaroğlu'nun S S K'yı iflasın eşiğine getirdiği anlaşılıyor. Ama acaba İstanbul Büyükşehir Belediyesi ne durumda? Kadir Topbaş, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin başarısını bütçe disipliniyle açıklıyor ve uluslararası kredi derecelendirme kuruluşları tarafından denetlenen belediye şirketlerinin notlarının hep yüksek çıktığına dikkat çekiyor. Metro gibi pahalı yatırımlara milyarlarca avro dış kredi bulurken zorluk yaşamamalarını da borç ödeme kapasitelerinin yüksek oluşuna, yüksek oranda zararsız bütçe gerçekleştirmelerine bağlıyor. Rakamlarda Başkan Topbaş'ı doğrular nitelikte. Son beş yılda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesi üç kez yüzde yüz, bir kez yüzde seksen iki ve bir kez de yüzde yüz dört oranında gerçekleşti.
Bu arada C H P İl Başkanı Gürsel Tekin'in Topbaş'ın verdiği inşaat ruhsatıyla AK Partili vekilin bir milyar dolar haksız rant sağladığı iddialarına Büyükşehir'den yanıt geldi.
İşte C H P İl Başkanı Gürsel Tekin'in iddialarına konu olan bina bu. Ancak İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre bu bina ile ilgili imar değişikliği Nurettin Sözen döneminde yapılmış.